Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine fruit açacağız. Açacağız işte. Şimdi başlayalım. İlk olarak şu paketten başlıyorum. Bakalım ne çıkacak. Şöyle arkadaşlar. Ghost çıktı. Bakın. Şöyle. Bir de arkasına arkadaşlar. Gizemli yazıyor ama siz. Şöyle şuraya koyalım. Ne çıkacak? Ve arkadaşlar Spider çıktı, nasıl göstereceğim? Şimdi yine var mı daha bunda? Yok. Birinci paketimiz bitti. Bunda fazla vardı diye hatırlıyorum. Yani büyük olduğundan anlıyorum. Bakalım. Oy! Arkadaşlar bu da çıktı. İşte bunun özelliği büyüyorsunuz işte, öyle saldırıyorsunuz. Sizi büyütüyor. Dev oluyorsunuz. Şimdi bakalım ne çıkacak. Şöyle göstereyim. Ne yazıyor? Magma. Magma çıktı. Şu şekilde. Destansı. Ya bence daha fazla ama. Ben niye böyle yaptıysam. Şimdi niye açamıyorsun? Bakalım. Bu gizemli arkadaşlar. Kendim görmedim bu arada. Gizemli. Şimdi ne kadar görüyorsunuz? Ne? Gravity arkadaşlar. Bu değişik olduğu için kötü çizdim. Bu paket de bitti. İkinci paketimiz bitti. Bakalım. En hızlı şekilde. Var nerede? Ha. Neymiş bu? Destansı. Bir fruit. Ne bu? Portal. Hemen. Şu şekilde. Şu şekilde. Destansı. Portal çıktı. Daha var mı? Oo, burada çok var. Ha. Arkadaşlar dark, karanlık yani.
Bu ne? Bunu da yazmıyor. Ne bu? Quake. Gayet iyi bence. Yani şu ana kadar benim en sevdiğim, hepsini seviyorum aslında yani. Ama Ghost'u bayağı iyi çizmişim arkadaşlar. Bence. Baksanıza. Bu da ne? Bu bitti. Üçüncü paketimiz bitti. 3. Şimdi neymiş? Gizemli. Ve ne o? Blizzard arkadaşlar. Bu şekilde Blizzard. Şimdi şu destansı ama bence daha fazlası arkadaşlar. Light, ışık. Niye gözükmüyor? Ha. Şimdi gözüktü. Light bence güzel diyoruz. Arkadaşlar kontrol neymiş bu gizemli böyle. Niye gözükmüyor ya? İşte kontrol çıktı. Kontrol güzel bence. Bir tane daha var. Niye gelmiyorsun? Şer. Ender. Common Ender demek değil mi? Öyle biliyorum. Şu neydi bunun ismi arkadaşlar? Ben yazamam. Meyve doğra mıydı? Neydi? Öyle bir şey. Çap da olabilir. Çap da herhalde. Şimdi bu dördüncü oluyor galiba. 4 veya 5. Ne lan? Arkadaşlar ateş. Flame. Arkadaşlar ben bunu çok güzel seçtim ya bence. Bu nedir? Oo, bu da iyi bence. Güzel çizim. Falcon. Falcon. Kuş oluyorsunuz, uçuyorsunuz falan filan. Olan bitti. Bu da bitti. Bu 5 herhalde. Son paketimiz. En büyük paket. En fazla bunda var arkadaşlar. Bakalım. Ne bu? Bomba. Bakın arkadaşlar bunu da bence çok güzel çizim. Uncommon Süper Ender diye biliyorum. Kaç tane çektim? Bu ne? Arkadaşlar Shadow. Çok kötü çizdim ama. Acayip kötü. Şu an.
Bu neymiş? Şöyle de buz çıktı. Daha var mı bilmiyorum. Ama var büyük ihtimalle. Evet. Çok. Lan bir çekişimde 50 tane çekiyorum arkadaşlar. Böyle bir şey olur mu? Çok kötü ya. Baksanıza. Roket çıktı. Roket. Roket. Şu neyi gözükmüyor bekle. Bence tatlı oldu ama. Bu şekilde. Bu neymiş? Destansı. Ne bu? Rubber. Rubber. Şöyle bir şey var. Bence güzel çizim arkadaşlar. Hadi be. Var mı? Bakalım. Daha yok arkadaşlar. Bütün fruitleri açtık. Bayağı bir oldu bu arada. Bakalım kaç tane var. Şöyle bayağı var. En sevdiğiniz hangisi? Yorumlara yazın. En sevdiğiniz. Benim ne biliyor musunuz? Hiç bilmiyorum aslında ya. Shadow güzel aslında. Shadow veya bu da olabilir. Ghost da çok güzel. Quake de güzel. Ya karar vermesi zor. Gerçekten zor. Sizin bunların için en sevdiğiniz hangisi? Ya da en güçlüsü? Bayağı bir var. Ben şu Ghast'ı bayağı çizmişim ha. Daha yeni fark ediyorum arkadaşlar. Harbiden daha yeni fark ediyorum. Nasıl böyle çizdim anlamadım. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Çok uğraşıyorum gerçekten. Dünden beri bunlarla uğraşıyorum. Kaç paket yapmışız? 1 2 bakın. 3 Var mı acaba içinde? Yok. 3 mü? Evet. Bakalım. 4 En çok bundan çıktı herhalde. Yok. Anam. Arkadaşlar şöyle bu 5 5 herhalde. Bu ne? 6 bu da. 6 içine kontrol ediyorum. Varsa alalım bakalım diye. Benim arkadaşlar en güzel çizdiğim hangisi sizce? Bence Ghost arkadaşlar. Çok güzel çizdim bence. Baksanıza. <laughs> Gizemli.
Evet. Bitti. Bol bol like atıp abone olmayı unutmayın.